Selamun aleyküm.
bir milyon iki yüz elli bin. Hoş geldin.
Hocam ben bir soru soracağım.
Sor evladım.
Sakız orucu bozar mı?
Zıkkım çiğne. Nihat Hatipoğlu bıktı be bu sorudan. Adam program başı on beş bin dolar almasa ana avrat düz söverdi size.
Peki diş fırçalamak orucu bozar mı hocam?
Değiştirin lan şu soruları artık. Değiştirin. Vücuttan çıkan abdesti bozar, vücuda giren orucu bozar. İcabında teharet aldığında bile nefesini tutacaksın. Yoksa...
Hocam bir soru daha soracaktım ama çekiniyorum.
Sor evladım. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
İftarımı karımla açabilir miyim?
Aç evladım. İstersen babanla aç.
Öyle değil hocam. Karı koca münasebetinde bulunarak yani.
Kudurdun mu lan hayvan? Bir bardak su iç, ne halt işliyorsan işle. Ramazan dışı ayda biri zor görürsünüz. Ramazan'da padişah kesilirsiniz. Kefereler.